Şimdi Kargı'dayız. Kargı'nın köylerine başladık. Köy köy gezeceğiz, ilmek ilmek işleyeceğiz Kargı'yı. Hepsini size A'dan Z'ye en ince ayrıntısına varana kadar anlatmaya çalışacağız. İlk durağımız şu an Hacı Hamza. Hacı Hamza'ya doğru gidiyoruz eniştemle. İnşallah güzel bir program olacak. Herkese selamünaleyküm olsun.
Hacı Hamza yollarında iz var. Geçmişin gölgesinde bir bahar. Kızılırmak akar, çeltikler ekilir. Tarihi hazinidir geçmişin gölgesinde.
Ahmet Yıldız hocam var. Ahmet Yıldız hocam Hacı Hamzalı.
Hacı Hamza yollarında iz var. Geçmişin gölgesi.
Buz gibi, buz gibi. Buz gibi. Dağdan geliyor. Vallahi Koçdağ'ından geliyor.
Dağın da resmini çekersen.
Ekilir. Tarihi hazinidir geçmişin gölgesinde.
Ahmet Yıldız hocama çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Güzelce bir anlattın bize Hacı Hamza'yı. Allah razı olsun. Bu soğukta gezdin bizimle.
Estağfurullah.
İnşallah gönlümüzün istediği gibi olur Hacı Hamza.
İnşallah.
Çok sağ ol hocam.
Hep birlikte.
İnşallah, inşallah hocam. Görüşürüz. Takipte kalın. Karguca'yla kalın. Esen kalın. Yorum yapın, beğeni yapın, paylaşım yapın. Büyüyelim, koca bir aile olalım. Selamünaleyküm.